Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FS19 oynuyoruz. Oynayalım kariyer. Burada arkadaşlar kayıtlı oyunumu sildim arkadaşlar. Evet, buradan sıfırdan başla, bize göre sıfırdan başla. Kolaydır yani. <laughs> Zor abi, bize zor değildir. Allah'ın izniyle kolaydır. Evet arkadaşlar, şu anda yükleniyor. Alın. Daha sonra ürünlerinizi satarak çiftliğinizi büyütün. Eyvallah kardeş. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim, benim bilgisayarım kötü bilgisayar ama Allah'a şükürler olsun. Kasmalardan, donmalardan özür dilerim. Şöyle arkadaşlar, kasmalardan, donmalardan şikayetçi olmayın. Yani olacak. İlk önce arkadaşlar buradan bir tane. Şimdi buraya geliyoruz ayarları. Ondan sonra borç ala tıklıyoruz. Al abi borç. 500.000 borç alacağım. 500.000 euro. Yani lira diyelim biz ona. Yani hepsine kullanacağım şeyimi. Aldık. Ondan sonra buradan P'ye tıkladık. Buradan motora geldik. Traktörler yani. Ondan sonra buradan şöyle bir tane böyle bir tane şey alalım. Ön yükleyici, evet. Böyle aldık abi. John Deere. John Deere'mizi aldık. Şu anda almadık daha. Alıyoruz. Alma yolunda emin adımlarla gittikten sonra buradan bir tane biçer alalım. En kötüsünden şöyle satın alalım. Sonra satın aldıktan sonra aldık. Ondan sonra buraya geldik. Buradan mibzerlere tıkladık. Buradan mibzerlere tıkladıktan sonra en sondaki bunu alıyoruz. Satın al dedik. Hem şey bu arkadaşlar, hem kazayı yani hem pulluk hem mibzer. Ondan sonra buradan römorklara geldik. Buradan en iyisini alalım. En iyisini. En iyisi 59 binlik. Şöyle şunu alalım biz ya. Neymiş? 47 bin lira.
47 bin lira değil, 47 bin litre. Bunu alalım. Bunu alalım. İnşallah güzel olur. Aldık. Yani alma. Arkadaşlar böyle aldık traktörümüzü. Traktörümüzü aldıktan sonra arkadaşlar böyle geldik. Ondan sonra şuradan şey alalım. Paletlerden, tohumlardan 3 tane alalım. Şöyle şunu dolduralım ilk. Şöyle geri geri geliyorum. Şöyle dolduruyoruz. Şöyle sesini kısalım. Ortam sesi 10. Hacim 50. Oyunumuzu kaydedelim. Sonra bunu doldurduktan sonra şunlara gelelim. Dolduruyoruz. Çıkamıyoruz. Şu merdivenden çıktık ama çıkamadık yine. Şöyle şunu da dolduralım. Doldurabilirsek. Evet arkadaşlar. Dolduruyoruz ve birazcık kaldı. Birazcık kaldı. Ama biz yaptık yani işimizi. Buradan şöyle buradan çeşitliden araç atölyesi alacağım bir tane. Ben şuraya kurulacağım gibi. Gel buraya. Hoppaley. Araç atölyemizi koyduk. Ondan sonra gidelim. Arkadaşlar niye onu koyduk? Çünkü Araç atölyesi bizim, şöyle trafiğimizi de kapatalım. Nerede trafik? Abicim. Araç atölyesi arkadaşlar bizim şey yapıyor. Bizim araçlarımızı yani tamir etmeye yarıyordu herhalde hatırladığım kadarıyla. Bir de şey yapmaya, yani böyle dar lastik falan yapmaya işimize yarayacak. Şöyle gidelim hemen. Bak bak orada göründü, bak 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 bak. Bak orada göründü. Orada abicim göründü bizim araç atölyemiz. Orada şöyle girelim. Ondan sonra soya fasulyeleri şöyle bir bakalım piyasaya. Piyasaya şöyle soya fasulyesi en yüksek, yani biz şunu yapamayacağımız için soya fasulyesi en yüksekte. Şöyle abicim şimdi şuraya ilk önce bir ekelim. Bir ekelim şurayı. Burada ne ekiliymiş? Yani ne ekiliyse ekili. Abicim biz de B X açalım. Şöyle B. Hadi abi aç. B. B açtık. B'mizle de çalıştıralım. H'yi verelim işçiye. Şöyle nasıl ekiyor bir bakalım. Tamam, çok güzel ekiyor. Şimdi şöyle güzel motorumuzla şöyle taktık. Gidiyoruz abi. Dev gibi römork. Yani mis gibi çekiyoruz. 20 ile gidiyoruz abi işte. Mis gibi. Şöyle gidelim.
Alalım. Şuraya götüreyim. Römorkumuzla. Götürelim abi buraya. Götür götür götür. Şöyle götürelim. Şöyle gidelim. Gidelim abi. Git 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 git. Yolumuz uzun. Şöyle gidelim.